Şimdi sessiz bir gece düşün. Sadece sen ve nefesin. Bir anlığına dış dünyayı kapat. Duyduğun tek şey bu ses ve içinde hafifçe dalgalanan düşünceler. Bugün sana küçük bir şeyden bahsedeceğim. Fark etmediğimiz kadar basit ama aslında inanılmaz güçlü bir şey. Göz kırpmak. Her gün binlerce kez gözünü kırpıyorsun. Ortalama bir insan günde 15 ila 20 bin kez. Peki neden? Göz kırpmak sadece bir refleks değil, aynı zamanda beynin için mini bir mola. Her göz kırptığında beynin görsel verileri işlemesine kısa bir ara verir. Yani göz kapakların her kapanışında dış dünya bir an için silinir. Birkaç milisaniyelik sessizlik. Bir nevi mikroskobik bir meditasyon. Beynin o an görüntüleri işlemeyi durdurur ve sadece şimdi hissine odaklanır. Şimdi dene. Gözlerini yavaşça kapat ve yeniden aç. Sadece bir anlık göz kırpışla zihnin daha sakin, daha huzurlu bir hale geldi, değil mi? İşte bu yüzden göz kırpmak uykuya geçişte gizli bir kapı gibi çalışır. Uykuya dalmadan önce göz kırpmaların hızı değişir. Beynin uykuya hazırlanıyorum sinyalini verir. Melatonin yani uyku hormonu daha rahat salgılanır. O yüzden ekran karşısında uzun süre kalmak bu döngüyü bozar. Çünkü daha az göz kırparsın. Ve bu doğal rahatlama zinciri kırılır. Şimdi gözlerini tekrar kırp. Ama bu kez bilinçli olarak yap. Göz kapakların yavaşça iniyor. Yumuşakça tekrar açılıyor. Her kırpışta zihnin biraz daha hafifliyor. Gözlerinin içindeki sıvı yüzeyini nazikçe temizliyor. Minik bir temizlik, minik bir sessizlik. İşte şimdi artık uykunun kapısındasın. Eğer bu gecenin sonunda uyuyakalırsan, bil ki bunun sebebi sadece yorgunluğun değil, aynı zamanda göz kapaklarının sessiz şifası. İyi geceler, sessiz, sakin, göz kırpış kadar narin bir uyku diliyorum sana.